Herkese merhabalar, ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Arkadaşlar, bu haftaki videomuzun konusu İngiltere'ye en kolay oturum hakkını nasıl alabilirim? PSW vizesi ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Yani Post Study Work vizesi, full time çalışma hakkı vizesi. Ailenizi en kolay İngiltere'ye nasıl getirebilirsiniz? Yani eşiniz, çocuklarınızla İngiltere'ye gelmek istiyorsanız ve kolay bir şekilde bunu sağlamak istiyorsanız, daha cüzi miktarda bir imkanlarla bunu sağlamak istiyorsanız bunun yegane formülü eğitimle oluyor arkadaşlar. Eğitimle buraya gelerek daha sonrasındaki süreçte eğitiminizi tamamladıktan sonra alabilme hakkınız olan Post Study Work yani Graduation vizeyi alarak 2 yılda full time çalışma hakkını edinmiş oluyor ve oturum hakkınızı başlatmış oluyorsunuz. Daha sonraki süreçte birkaç hafta öncesinde Sayın Nedim Kanatu'yla da yapmış olduğumuz videoda da hatırlarsanız, takipçilerim eminim ki bu videoyu kaçırmamışlardır. Nisan ayı itibariyle gelecek olan yeni vizelerde yararlanabilme ve faydalanabilme imkanı sağlayacak olan eğitim imkanlarıdır. Arkadaşlar, üniversite ya da yüksek lisans ya da doktora programlarına İngiltere eğitime gelmeniz durumunda yanınızda dependent olarak adlandırdığımız şekilde aile bireylerinizi getirebilirsiniz. Ve eğitiminizi tamamladıktan sonrasında da PSW dediğimiz Post Study Work vizesini de siz aldığınız vakit aynı zamanda da aile bireyleriniz de sizinle birlikte bu vizeden yararlanabilmektedirler. Bu vizelerin avantajları nedir? Siz öğrenci vizesi alarak geldiğiniz takdirde part-time çalışma hakkınız oluyor. Ama bununla birlikte partneriniz, eşiniz geldiğinde full-time çalışma hakkına sahip olmuş oluyor. Bu çok önemli bir detay çünkü kendisi çalışırken siz eğitiminize devam edebilirsiniz ve hatta çocuklarınız varsa hem çalışıp hem de eğitim alarak ya da çocuklara bakarak kombine bir şekilde burada hayatınızı Türkiye'de nasıl geçiriyorsanız aynı şekilde burada da geçirme imkanına sahip olabilmeniz mümkünatı mevcut oluyor. Daha sonraki süreç ise aslında daha da güzel bir kısım. Nedir? PSW olarak, Post Study Work olarak adlandırdığımız yani mezuniyet sonrasında edinilen çalışma hakkı vizesi 2 yıl boyunca full time çalışma hakkı veriyor. Önceden eğitimi alan, öğrenci olan kişinin de artık full time çalışma hakkı oluyor. Partneri, eşi olan kişinin de artık full time çalışma hakkı oluyor. Sonraki kısım zaten daha da uzatılabilmesi açısından, vizelerin edinilebilmesi açısından Nisan ayı sonrasında açıklanacak olan o yeni vizelerden daha kolay bir şekilde yararlanabilme şansı oluyor. Neydi? Hatırlayalım. Avukat Bey'in Nedim Kanatu'nun videosunda da bahsettiği üzere daha kalifiyeli olan, daha iyi İngilizce bilen, mesleğe daha çok hakim olan ve hatta iş tecrübesi olan kişilerin burada kalabilme şansı daha yüksek olacak yeni vizelerde.
Burada artık eğer ki bir eğitim eksiğiniz varsa onu tamamlamış oluyorsunuz. İngilizce konusunda yüksek lisansınızı ya da üniversite eğitiminizi ya da doktorayı burada yaptıysanız otomatik olarak zaten muaf oluyorsunuz. Herhangi bir tekrardan bir belge gösterme mecburiyetiniz kalmıyor. Hatta bu özelliğin pasaporta başvururken İngiliz vatandaşlığına, daha doğrusu Britanya vatandaşlığına başvururken pasaportta da sorulan İngilizce hakkını yok ediyorsunuz. Yani zaten benim yüksek lisansım var örneğin diyerek, ki ben bunu yaptım, bu vesileyle bundan da muaf kalmış oluyorsunuz. Aile bireylerinizden çocuklarınız eğer varsa İngiltere'de ya da İskoçya'da ya da Britanya'da kısacası eğitimlerine devam edebiliyorlar. Sanki lokal buranın vatandaşı gibi lokal okullara gidebiliyorlar. Örgün okullara gidebiliyorlar. Özel okullara gitmek zorunda kalmıyorlar. Bu vesileyle cebinizden çok yüksek bir miktar çıkmasına da gereklilik kalmamaktadır. Arkadaşlar, özetlemek gerekirse PSW vizesi 2 yıllık full time hak veriyor. Alabilmenin tek yolu burada bir eğitim bitirmiş olmanız. Ama bu eğitimin akademik bir eğitim olması lazım. Nedir? Üniversite, yüksek lisans ya da doktora programı. Üçünden birini bitiren herkes bu vizeyi alma hakkına sahiptir. İşte bu detaylarla ilgili eğitimle alakalı nasıl gelebilirim, hangi eğitim acaba alsam PSW yolunda ilerlemek ve daha sonraki vizelerde benim için faydalı olur diye sorular olan arkadaşlar bizlere lütfen info@firstedumate.com'dan ya da benim Instagram adresim KeremÖzişOfficial'dan veyahut yazışmak isteyenler hızlı bir şekilde WhatsApp'tan ulaşabilirler. Aklınıza takılan soruları da ayrıca yorum kısmına yazarak bize iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve beğeni attığınız için teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı ve destek vermeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.